Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi haftalar diliyorum. Bu hafta piyasalarda hangi verileri, hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Para piyasalarında son durum nedir? Özellikle haftaya açılış yapan rakamlar bize neyi gösteriyor gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Tatilde olan arkadaşlara iyi tatiller diliyorum tekrar. Biraz daha metropol şehirlerde yoğunluğun olduğunu, mesailerin biraz daha başladığını gözlemliyoruz. Ancak yine Türkiye genelinde tatillerin de devam ettiği bilinmekte. Küresel piyasalarda ve yurt içi piyasalarda da şu anda haftanın ilk işlem günündeyiz. Yüksek bir tansiyonla başlamadık. Biraz daha yeşillerin bol olduğu bir haftaya başladık. Özellikle borsalarda, döviz kurlarında, emtialarda, kripto para piyasasında, petrollerde her şey yemyeşil. Yani her şeyde bir tepki alımı olduğunu gözlemliyoruz. Sadece dolar endeksinde bir düzeltme var. Yani aşağı yönlü bir trend var. Dolar gerileyince haliyle bütün karşısındaki enstrümanlarda tepki alımıyla nefes alma çabasını sürdürdüğünü gözlemliyoruz. Şimdi rakamsal değerlere bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz biliyorsunuz rakamsal değerle hem bankalarda hem serbest piyasalarda rakamsal değerlerin farklı olduğunu tekrar belirtmek isterim. Efendim dolar TL kuru şu an itibariyle 17.51-17.55 lira serbest piyasalarda. Avro TL kuru 17.72-17.79 lira seviyesinde. Euro dolar paritesi tekrar 1.010 seviyesinde. Gram altın TL fiyatı 984-990 lira aralığında. Ons altın 1717. Kilogram dolar fiyatı 56.140 dolar. Gümüşün ons fiyatı 18.92 dolar seviyesinde. Gümüşün gram fiyatı serbest piyasalarda tekrar 11 lira seviyesinin olduğunu, 11 lira seviyesinin üzerinde olduğunu gözlemliyoruz. Yani genel itibariyle biraz daha yukarı yönlü hareketlerini devam ettiren bir piyasa var karşımızda. Dolar TL kurunda şu anda sakin bir seyrin olduğunu gözlemliyoruz. Biliyorsunuz ben dolar tarafında ve euro tarafında TL pozisyonu almak suretiyle borsaya geçtim. Yani döviz tarafından biraz uzağım.
2 hafta, 3 hafta, 4 hafta yani 17 lira seviyesinin altına sarkmadan dolar tarafına çok da yaklaşmayı düşünmüyorum. Daha önceki mesajlarımı zaten biliyorsunuz. 17.55 lira seviyesinden dolar tarafından çıkış yaptığımı, 17.56 lira seviyesinden euro tarafından çıkış yaptığımı ifade etmiştim ve dolayısıyla bu benim kişisel kararım olduğu için yine borsa tarafında beklemeye devam ediyorum. Borsa İstanbul 100 endeksi şu an itibariyle 2418 puan seviyesinde, biraz daha alıcılı başladı. Özellikle %1,5'luk bir değer artışı var borsa tarafında. Borsa taraftaki görünümün pozitif olduğunu, 2500-2700 puan seviyesine kadar bu yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Genel itibariyle bu hafta küresel piyasalarda, yani yurt dışı piyasalarında önemli bir veri akışı yok. Tansiyon artıran bir gelişme yok. Bugün yurt dışı piyasalarda kabine toplantısını takip edeceğiz. Sonrasındaki açıklamaları takip edeceğiz. Borsa İstanbul Yüz Endeksindeki pozitif seyrin devam etmesi dolar TL kurundaki seyir de önemli olacaktır. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bakalım faiz noktasında nasıl bir karar verecek? Dolar TL kuru 17 lira seviyesinin altına sarkacak mı? Yoksa yükselişler 17.80 lira seviyesiyle sınırlı mı kalacağız? Buradaki gelişmeler de önemli olacaktır ama genel itibariyle benim kişisel kanaatimi daha önce 2 hafta önce de açıklamıştım. 17 lira seviyesinin altına sarkma ihtimali güçlü olan bir doları beklemeye devam ediyorum. Brent petrolün varil fiyatı 103.59 dolar seviyesinde, %2,5'luk bir değer artışı var Brent petrolün varil fiyatında. Belki denk gelmişsinizdir haberlerde. Amerikan Başkanı Biden Suudi Arabistan'ı ziyaret etti. Burada petrol fiyatlarını kağıt üzerinde düşürmek için hamleler devam ediyor. Ama tabii ki fiziki tarafta veya dünyanın ihtiyacı tarafında petrol fiyatlarında çok da düşük bir rakam beklememek gerektiğini düşünüyorum. İnşallah 70 dolar olur, inşallah 80 dolar olur. Yani inşallah ucuz bir petrol olur. Bizim gibi dışa bağımlı ülkeler için çok önemlidir petrol fiyatlarının düşük olması ama ben çok zannetmiyorum. Yani petrol fiyatlarındaki 100 dolar seviyesinin altındaki sarkmaları kalıcı bırakmazlar diye tahmin ediyorum. Her ne kadar OPEC üyelerini ziyaret etseler de dış diplomasindeki görüşmeler devam etse de OPEC üyelerinin, yani petrol üreten ülkelerin çok da işine gelmeyecektir petrol fiyatlarının düşük olması. Özellikle enerji krizi tarafında ciddi sıkıntılar var, ciddi problemler var. Özellikle sizi ben Eylül ayına hazırladığım için, Eylül ve Ekim ayına hazırladığım için Eylül ve Ekim ayı itibariyle özellikle Orta Doğu bölgesinde yaşanabilecek bu enerji fiyatlarındaki değer artışları veya petrol fiyatlarındaki veya Rusya'nın doğalgaz kısıtlamaları, sınırlamaları gibi birçok etken bütün dünya ekonomilerini olumsuz yönde etkileyecek bir sürece doğru hızlıca gitmeye devam ediyoruz. Tabii küresel piyasalarda ciddi bir rehavet var, küresel piyasalarda bir yaz modu var ama Eylül-Ekim ayı itibariyle bütün dünya piyasalarında sistemin aslında çöktüğünü bir noktada görmüş olacağız. Faiz artırarak enflasyonu baskılamayan merkez bankaları var karşımızda. Bol likidite, para bolluğu, yani bol para basarak bu süreci devam ettirmek isteyen ülkelerde var. Ne yazık ki bunlar da enflasyon karşısında çok başarılı olamayacaklar. Eylül-Ekim ayı itibariyle hem gıda tarafında ciddi bir gıda krizi, hem enerji tarafında ciddi bir ekonomik kriz, resesyon ve dolayısıyla da Avrupa gibi ülkelerde de ciddi endişelerin artacağı bir dönem bizi bekliyor olacak. Tabii siz ekranlarda dolar tarafında, işte altın tarafında, gümüş tarafında her ne kadar düşük rakamlar görüyor olsanız da, her ne kadar finansal okuryazarlığı olmayan veya bazı şeyleri gördüğüne inanan insanlar biraz daha fazla olsa da gram altın TL fiyatında düşüş yok. <clears throat> Özellikle sadece elindeki telefondaki rakamsal değerlere bakarak bak gördün mü altın düştü diyenler, bak gördün mü gümüş düştü diyenler maalesef eyleme geçmeyen insanlardır, gördüğüne inanan insanlardır. Bu insanlar maalesef elindeki bankacılık uygulamasına girip de 1 gram altının alış ve satış aralığını görmeyen veya bir kuyumcuya gidip de 1 gram almak için ne kadar para ödediğini görmek istemeyen insanlardır o rakamsal değere inananlar. Her ne kadar şu anda size gram altın TL fiyatını 960 lira seviyesinde gösterseler de gram altın TL fiyatını almak için bugün 995 veya 1000 lira para vereceksiniz. Yani serbest piyasalarda böyle. Normal ekranlarda 992 lira ama 3-5 lira, 6 lira ya da 10 lira esnaf burada kar koyacak bu ekran fiyatının üzerine. 1000 liranın aşağısında gram altın zor olacak. Kapalı çarşı piyasasında 993, 994 bu fiyatlardan alabilecekler. Ama nerede o 960'lı rakamlar? Eğer 960'lı rakamlar varsa kapalı çarşıda gram altın alış fiyatı sadece 985 lira. Ekrandan al, kapalı çarşıda sat. Eğer öyle bir rakam bulabiliyorsan, ama bulamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Dolar tarafında tabii ki öyle. Mesela dolar tarafında sizin gördüğünüz rakam 17.46 lira seviyesinde. Ama serbest piyasalarda 17.52-17.57 lira aralığında bir kur var. Bu kur aralığını bütün videolarımda neden anlatıyorum? Hala ısrarla gördüğüne inanan, duyduğuna inanmayan insanlar biraz daha fazla artmaya devam ediyor.
Bu hafta bir anormallik yok. Sadece yine istihbarat memurlarının, dış istihbarat memurlarının yine Türkiye'ye karşı operasyonları devam ediyor. Bu konuya karşı da sosyal medyadan yine duyarlı olmak lazım, yine dikkatli olmak lazım. Neymiş efendim? Yunanistan Türkiye sınırında ordular teyakkuza geçmiş, işte burada bir şeyler olacakmış falan böyle böyle ayık kafayla onları yazmayan, işte bazı sözüm ona zeki insanlar sosyal medyada operasyon yapıyorlar. Biz de çok heyecanlı bir toplum olduğumuz için hemen bir şey aradığımız için böyle hemen panik oluyoruz. Ne oldu? Savaş mı çıkıyor? Bilmem ne mi çıkıyor falan. Böyle oltalara düşmeyin kıymetli arkadaşlar. Özellikle geçen hafta sosyal medya hesaplarımdan hafta boyunca, hatta 2 hafta boyunca hem köşe yazılarımda hem yine sosyal medya hesaplarımdan hackerların savaşıyla alakalı uyarılarda bulundum. Arkadaşlar bütün sosyal medya hesaplarınızı veya bankacılık uygulamasında kullandığınız bütün şifreleri değiştirin. Hackerların savaşı başladı. Bütün dünyada, bütün şirketlere, bütün fabrikalara, bütün bankalara, bütün finansal piyasalarda ciddi bir savaş açacaklar. Herkesi hackleyecekler. Aman dikkat edin uyarılarım vardı. Ve yine hafta sonu gelen haber akışları, hem merdiven altı forex şirketleri işte 200 milyon dolarlık bir vurgun yapmış. Türkiye'de ciddi anlamda canı yanan insanlar olmuş. Yine Avrupa'da hackerların savaşıyla ciddi anlamda zarar uğramış fabrikalar var. Bunlar devam edecek. Yine ilk kez bu uyarımı duyan arkadaşlara ben tekrar etmek isterim. Hackerların savaşına hazır olun. Bu savaş başladı. Önünüze gelen linki tıklamayın. Sosyal medya hesaplarınızı veya telefonunuzdaki bütün uygulamalara çift güvenlik uygulamalarını alın. Şifrelerinizi yenileyin. Önünüze gelen linkleri tıklamayın. Hackerlar çok konuşulacak. Bütün dünya. Bunu 2 hafta öncedir ben uyarılarını yapıyorum. Zaten denk gelen arkadaşlar vardır. Bundan sonraki süreçlerde bütün dünyadaki fabrikalar, şirketler, bankalar, finans sistemleri hackerların saldırısını konuşacak. Tabii kripto parayla bunlardan rüşvet isteyecekler ve vermek zorunda kalacaklar maalesef. Kripto paralarda da 22.217 dolar seviyesi var Bitcoin tarafında. %6.2'lik bir değer artışı var Bitcoin tarafında. Biraz daha rahat nefes almışa benziyor. 23.000-24.000 dolar seviyesi yukarıda direnç konumunda. %1 seviyesinde gümüşün ons fiyatında bir toparlanma var. 18.90 dolar. Yine TL bazına baktığımız zaman da yine hemen serbest piyasaları söylüyorum. 11-13 lira gümüşün gram fiyatı. Burada da herhangi bir düşüş olmadığını da gözlemliyoruz kıymetli arkadaşlar. Anormal bir durum olursa zaten devreye girerim. Dediğim gibi ben TL tarafında durduğum için döviz tarafındaki hareketlenmeler beni aslında çok da bugünlerde bağlamıyor. Bakalım kısmet nasip. Döviz tarafında bir gerileme göreceğiz mi? Borsa tarafında hızlı bir yükseliş göreceğiz mi?
Veya döviz düşmesi de borsa mı çok kazandıracak, dolar ve euro mu çok kazandıracak? Bir ay sonra neyin ne olduğu çıkacak karşıma. Herkes nasibini yiyecek tabii ki. O yüzden ben döviz tarafındaki pozisyonlarımı kapattığım için, TL pozisyonu aldığım için döviz tarafında çok da bir şey beklediğimi söyleyemem. Borsa benim için daha cazip kalmaya devam ediyor. Tekrar hayırlı haftalar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın.